Yani sökme derecesi de 450. Bu derecelerde söküm yapabiliyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün size birkaç söküm yapmayı göstereceğim. Komponent sökümü. PC anakartlarından arkadaşlar. Malum oradan söküm yapmak zor. Ben bu aralar işte o anakartlardaki MOSFET'leri biraz taktım. MOSFET söküyorum. Orada birkaç tane kondansatör ve bobin söküyorum. Bunları sökmek bayağı zor aslında. Ben daha önce denemiştim. Özellikle bobinler falan zor sökülüyor. Ben tabi bobinler çok işime yaramayacak ama sökülebildiğini göstermek için size göstereceğim. Bunu kullanırken de kızdırma bujisiyle yaptım. 11 voltluk havya bu. Bu daha önceki videolarda bunlara ben PVC sapı takmıştım. Bu şimdi uzun süre kullandığım için PVC sapları ısınıyor, eğiliyor arkadaşlar. Bir de ben buna hiç mesela jack konektör falan takmadım. Bunda düğme de yok. Yani bu şekilde yapacak olursanız düğme ve konektör jack kullanmazsanız daha iyi olur. Çünkü oralardan akım geçerken ısıtıyor, o temaslar az olduğu için elektronlar atlarken ısıtıyor arkadaşlar. O düğme veya jack konektör takarsanız ısınma oluyor illaki. Böyle direkt bağladım. Tabi bunu biraz daha düzgün yapılabilir de ben şimdilik böyle yaptım, uğraşmadım. Size de paylaşayım dedim. Bunun normalde bir yapılış videosunu çekeceğim ayrıca, hem devreyle hem bu şekilde bunu nasıl yaptığımı da paylaşacağım size. Hangi neleri kullandığımı ölçü ölçü onları da vermeyi düşünüyorum. Şimdi bu devre 555 devre, bunu kullanacağım. Bunun da şeması vardı zaten videolarda. Bu da bir önceki videoda yaptığımız sıvı flux. Rengi bozuldu, içine bir şeyler de kattım. Tabi ziyan olmasın diye yine bunu kullanıyorum. Tabi iş görüyor. Yalnız bu PCB'lerde özellikle arkadaşlar söküm yaparken yani herhangi bir flux kullanması şart. Tabi ben ucuz olsun diye malum biz hobi için, hobi amaçlı yapıyoruz. Kendime reçineden yaptım. Flux arkadaşlar, sıvı flux veya artık reçine pasta mı diyelim, ne diyelim. Güç kaynağı olarak da arkadaşlar laptop şarj aleti. Şuradan özelliklerine de bakabilirsiniz. Bunun 3.2 amperlik olanları var. Onları tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yani gücü yetmeyebilir. Odaklamadı. Bu 4.7 galiba. Evet. Böyle bir şarj aleti kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle 12 voltluk kullanacak olursanız o da 10 amperin üstünde olsun. Eğer 12 voltluk olur arkadaşlar. 12 voltluk da kullanabilirsiniz. 12 voltluk 10 amperin üstünde olsun ama. 5 amper ısınıyor arkadaşlar. 12 volt 5 amper yeterli gelmiyor, onu söyleyeyim. 12 volt kullanacaksanız en az 10 amper olsun. Sargılı bobinler de, transformatörler de kullanabilirsiniz. Güç kaynakları kullanabilirsiniz.
Evet, birazdan başlarız. Şimdi bunda ben birkaç değişiklik yaptım. Mesela düğme demiştim ya, aç kapa yapabilmek için arkadaşlar bunun 220 tarafına, adaptörün 220 tarafına düğme taktım. Yani böyle daha güvenli, daha stabil. Böyle ısınma da olmaz. Arkadaşlar böyle aç kapası da kolay oluyor. Yani şöyle söyleyeyim. Amatör için çok ideal bir buji havya oldu arkadaşlar. Yani her türlü işimi görüyorum. Sağlam. Kolay kolay bozulmuyor. Çabuk ısınıyor. İstediğim dereceye getirebiliyorum. Yani diğerlerini kullanma isteğim yok artık arkadaşlar. Kullanmak istemiyorum yani. Hep bunu kullanmaya çalışıyorum. Daha çok kullanıyorum da. Çabuk ısındığı için özellikle. Ve güçlü olduğu için. İnşallah bununla ilgili bir ayrıntılı video bir tane daha yapmayı düşünüyorum. Hem devresini gösterip hem bu hangi malzemeleri kullandım yaparken model model, marka marka veya numara numara vermeye çalışacağım. Siz de yapabilmeniz için. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi buradan ben size fazla video uzun olmasın diye pil yuvası var. Bana lazım olanı sökelim. Bu kartta işte gördüğünüz gibi şuradaki MOSFET'ler var. Daha çok şimdi işlemcinin etrafındaki MOSFET'ler daha çok işime yarar ama onların kullanımı biraz zor. Onları da bu buji havyayla sökmek biraz zor. Ama ben şu an daha çok şu MOSFET'leri alacağım. Daha önce de söktüm. Yani bu bazı kartlarda böyle MOSFET'ler kullanılmış ama daha çok genelde bu tarz MOSFET'ler kullanılıyor. 3 bacak MOSFET kullanılıyor. Şimdi söküm yaparken dediğim gibi ben buradan alacağım MOSFET'ler, pil yuvası. Bazen bazı kartlarda buzzer'lar oluyor. Bunda yok mesela. Bundaki buzzer kasadaymış galiba herhalde. Bunda buzzer yok. Buzzer'ını alıyorum. Bir de bu power konnektör var. Onun sökmesi biraz kolay olduğu için şuradaki power konnektörü alıyorum. Onun haricinde başka bir şey almıyorum. Soğutucuları alıyorum işte. Şimdi sökerken yanınızda arkadaşlar ben sıvı flux gene bu fırçayla sürüyorum. Bazı arkadaşlar bunu sormuşlar diğer videolarda nasıl yaptığımı. Bunu da videosunu çekerim, yaparım. Çok işe yarıyor. Her şeyi hemen hemen kullanıyorum temizleyip. Eldiven bulunsun arkadaşlar yanınızda. Isınan komponenti çıkartmak için küçük bir garga burun, pense. Şimdi havyemizi yüksek sıcaklığa getirdiğimiz için oksidasyon illaki oluyor tabii ki. Şimdi oksidasyon olduğunda komponenti ısıtmanız zor oluyor. O yüzden Bu mesela paslanmaz keçesi arkadaşlar. Paslanmaz temizleme için kullanılan keçe. Ben buna kurumuş galiba.
Mesela şu
Buna alkol sıkıyorum. Bunu nasıl kullanacağımı göstereceğim size. Bol miktarda alkol sıkıyorum. Havyanın ucunu temizlemek için. Ondan sonra bu benim çok önceki videolarımdan bir tanesinde görmüşsünüzdür. Belki bakmışsınızdır. Limon tuzu ve lehimle yaptığım karışım arkadaşlar. Bu çok önemli. Bu da olması lazım. Havyamızın ucunu temizlemek için bulaşık teli. Şimdi bana yardımcı olacak sevgili oğlum Yavuz Selim. Şimdi o çekecek. Ben çıkartırken. Hadi şimdi havayı ısıtıyorum arkadaşlar.
geçelim.
Şu an 1.20 akım çekiyor. Bu benim şu an lehim yaptığım seviyede. Şu ayardayken. Yani şu ayardayken benim lehim yaptığım havya, yani lehim yaptığım derecede şu an. Ben lehim yaparken demek ki 1,16 yaklaşık amper çekiyor. Şu an ısınıyor havya. Birazdan ısı sıcaklığını da göstereceğim. Şimdi bana Yavuz Selim yardımcı olacak. Önce ucu her başlamadan önce bir yeniliyoruz. Şöyle. Yani temas ettiğinde ısıyı iyi iletmesi için böyle yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Parlaklığı gözüküyor mu? Tamam. Şimdi bunun derecesine bakalım. Kaç derecedeymiş? Şunu açalım. Şurayı da göstereyim size. İkisi beraber gözüksün diye ben yaklaştırayım. Şu an şöyle zorlama kendini. Yaklaşık 320 derecelerde falan durması lazım. Yani 300. Yani 305'lerde şu an. Şimdi sökme derecesine getireceğim arkadaşlar. Ben şöyle tutayım. Yaklaşık 300 derece, 305 derece. Şimdi ayarlıyorum. Şuraya göstereyim. Şu an sökme derecesine getirdim.
Sökme derecesindeki akım yaklaşık 2 ampere yaklaşıyor.
Şimdi dereceyi göstereyim. Söküm derecesinde ne oluyormuş bakalım. Dereceyi göster. Söküm derecesinde 400'e geliyor arkadaşlar. 410. Hatta
Yani sökme derecesi de 450.
450.
Bu derecelerde söküm yapabiliyor arkadaşlar.
Yani bu da yaklaşık kurşunun
Erimeye başladığı dereceler. Çünkü bu anakartlarda veya zor söküm olan kartlarda kurşun fazla sıcağa dayansın diye. Yani 460 derecelerde falan söküm derecesi. Şimdi söküme geçelim. Bu bilgilerden sonra durdur.
Başladım.
Şimdi arkadaşlar ben şuradaki birkaç tane MOSFET göstereceğim. Kondansatörü göstereceğim. Buradakileri çıkartmam için şunları sökmem lazım. Şimdi onların sökümünü göstereceğim size. Yani şunlar. Dediğim gibi önce flux yani lehim pastası veya sıvı lehim sürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, tekrar temizlik yapalım. Evet. S70 seçim. Gördüğünüz gibi hemen eritiyor arkadaşlar. Tutamadık. Az önce tutamadım tam elimle, o yüzden çıkartamadık, yoksa hemen çıkıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok çabuk çıkıyor.
Baba bu ne be, Rambo gibi çatır çatır.
Bu kadar kolay arkadaşlar. Bunu sürmedik mesela. Sürmeyince böyle çabuk erimiyor, kolay erimiyor arkadaşlar. Biraz zaman alıyor. O yüzden pardon. O yüzden flux sürmemiz gerekiyor. Evet. Burada da bobin var. Şimdi bobinleri sökmek oldukça zordur. Evet. Evde elektronikte olan şeyler arkadaşlar, kapı zili çaldı. Evet. Şimdi MOSFET'leri sökmeyi göstereceğim arkadaşlar. Buraya da bol bol flux yani sıvı lehim pastası diyelim, sürmeniz lazım arkadaşlar. Hem malzemeyi koruyor hem de ısının yayılmasını da sağlıyor.
Evet. Şimdi bir daha gösterime gelmesin. Yavaş yavaş kalkıyor zaten. Bunu ucuyla kaldırıyoruz. Daha doğrusu ben böyle yapıyorum. Siz başka türlü yapabilirsiniz. Şimdi böyle altına girip eriterek. Şimdi uçları eritiyorum böyle. Aynen. Alın. MOSFET çıktı. Şimdi diğer MOSFET'i çıkartalım. Zaten bu yanında olduğu için ısınmıştı. Şimdi biraz kaldırıyoruz. Altındaki tamamen kurtulsun diye. Şöyle arka bacakları ısıtıyoruz. Hemen MOSFET'imiz çıkıyor. Şimdi şu pil yuvasını çıkartacağım arkadaşlar. MOSFET'te gösterdim size. Nasıl çıkartıyorum. Bu MOSFET'lerle ilgili niye takıntım olduğunu paylaşacağım. Yani birkaç proje var kafamda. Yapınca onu da inşallah paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi pil yuvasını sökeceğiz. Pil yuvasının bacakları şunlar. Yani şurası ve şurası. Onları da fluxlıyoruz. Yani lehim pasta sürüyoruz. Evet, kurtardık sayılır. Şöyle. Evet. Hemen çıkmadı. Tutamadım çünkü. Evet arkadaşlar. Eritmeden çıkarttık. Bunu tam tutamadım arkadaşlar şimdi.
Sana süt aldım.
İşte evde elektronik arkadaşlar. Bunlar normal şeyler. Şimdi bakın iyi ısıtmadığı için tekrar evet. Neredeyse çıktı.
Arkadaşlar erimeden çıktı. Bunlar kaliteli malzeme. Kolay kolay da erimiyor zaten. Eritmeden çıkarttık. Evet arkadaşlar. Bu kadar.
Baba bir daha gösterse çıkmadı az önce.
Evet, az önce çıkmamış arkadaşlar. Yavuz Selim söyledi. Malzemeyi eritmediğimizi göstermek istedim de. Yani bu malzemeler kaliteli zaten arkadaşlar. Anakarttaki özellikle bu MOSFET'leri sökmek istememdeki gaye o zaten. Yani bir RFS 44'e denk diyebilirim. Belki de daha güçlü ama voltajları düşük. Tabi bunlarla yine bir sürü projelerde kullanılabilir. Bunu inşallah yapabilirsem birkaç projede göstereceğim arkadaşlar şu MOSFET'leri. Ya bunlar MOSFET'leri çıkartabilmek için etrafında çıkarttım da. Şu belki işimize yarayabilir. Yani şimdilik bu kadar. Dediğim gibi belki bu abimi son halini nasıl yaptığımı marka marka numara numara ayrıntılı bir şekilde tarif ederek göstermeyi düşünüyorum. Belki devreyi de beraber yaparız yine aynı anda devresini de yaparız. Şimdilik bu kadar. Arkadaşlar bu başka bir kart. Yani düzgün çıkmıyor videolar. Sinirlendim, sildim çektiğim videoları. Şimdi bir daha deneyeceğim size göstermek için. Şimdi önce şurada kondansatörler var. Ya şu MOSFET'leri sökmek için kondansatör sökümünü göstereceğim. Sökmek için sıvı flux şart arkadaşlar. Sıvı flux'ınız olması lazım. Yani kolay sökebilmek için. Sıvı flux'ınız varsa söküm kolay olur. Şöyle. Aman evdeki havyelerinizde söküm zor olur arkadaşlar. Isı ayarlı olması lazım. Çünkü bunların ısısını yüksek ayardayken yani yüksek ısılarda sökülebiliyor. Evdekiler en fazla 350 dereceye belki 400 dereceye zor çıkar. Mesela şuradaki kondansatörleri devam edelim. Şunu sökelim. Küçükmüş bu. Söküldü. Küçük ele de zor geliyor zaten. Şimdi büyük sökelim. Şuradaki Ya maksat bunun sökülebilirliğini göstermem için zaten. Kendi düştü arkadaşlar. Takar takmaz. Yani size bir fikir olsun diye böyle şeyler mesela kartlarda çok lazım olan komponentler oluyor. Bunlar için yenisini almak hem pahalı hem de eskisi kadar sağlıklı olanlar piyasada satılmıyor arkadaşlar. Yani buradaki MOSFET'lere böyle biraz kendimi kaptırdım. Yani MOSFET'lerde inşallah birkaç proje yaparsam dediğim gibi paylaşacağım. Göstereceğim size ne işler yarayabilir. Onu da sizle paylaşmayı düşünüyorum. Nerelerde kullanabiliriz o MOSFET'leri. Evet. Böyle arkadaşlar kondansatörler böyle kolay çıkıyor. Şimdi birkaç tane bobin sökmeyi göstereyim. Bobinler gerçekten bayağı zor sökülüyor. Yani ısı ayarlarını daha yükseklere getirmek lazım bobinlerde. Çünkü kendisini soğutuyor burada. Kabloları olduğu için sarım sayısı fazla mesela. Bunlar kendisini soğutuyor. Yani havyanın ucundaki ısıyı emiyor arkadaşlar. Yani derecesini ben mesela biraz da arttırdım. Belki 500 derece falan gelmiş olabilir. 550. Şimdi mesela bir tanesini sökelim. Ama eldivenle bile tutarken eliniz yanabilir. Ona biraz dikkat edin. Mesela bakın. Derece çok yükseldi. Rengi değişti havyanın. Hatta şu kenardan havyanın ucundaki <laughs> sıcaklık belli oluyor. Şimdi yaklaştırdık. Evet. Hemen eridi zaten. Evet arkadaşlar. Bu eldeki havyayla sökmeniz yani imkansız demeyeyim de çok uğraştırır. Kesinlikle çok uğraştırır. Sıvı flaksınız olmazsa da çok uğraştırır. Amatör arkadaşlara, amatör hobiyle uğraşan arkadaşlara tavsiye eder. Bu videonun amacı da o zaten. Yani bunlar sökülebilir. Onu göstermek istiyorum. Sökebileceğiniz malzemeler de ama arkadaşlar kendi düştü. Yani şimdi diğer komponentlere geçiyorum. Diğer komponent derken ben mesela MOSFET sökümünü göstereceğim. Onu başka karttan göstereyim. Bu kartta daha hazır değil. Nerede? Şurada. Evet. MOSFET sökümünü şuradan göstereyim. Şimdi ısı ayarı çok fazla oldu. Biraz düşürdük. Şöyle.
Evet. MOSFET'ler de bu şekilde kolayca sökülebiliyor arkadaşlar. Şöyle ucundan kaldırıyorum arkasını. Sıcak hava tabancasına gerek kalmadan MOSFET'leri sökebiliyoruz. Ama tabi entegreler sökülmeyebilir. Mesela her neyse. Şimdi işin özü arkadaşlar. Evet, ben bunları nasıl söktüğümü size paylaştım baştan. Yani söktüğüm alet, edevat bu arkadaşlar işte. Bunu söküyorum. Şimdi bunu yapınca yani artık normal profesyonel havya kadar uzun süre çalışabiliyoruz. Sıkıntı olmuyor. Eğer bu devreyi yapabilirseniz her türlü işinizi görür. Buradan istediğim ayara getirebiliyorum. Şöyle. Bu dedim, başta söylemiştim zaten. Bu benim lehim ayarımda şu an. Sonra şöyle söküm ayarımda. Biraz daha ilerlettiğimiz zaman daha zor komponentleri sökebiliyoruz. Yani kendi elinizle yapabileceğiniz güçlü bir havya arkadaşlar. Amatörler için özellikle. Yani akıllı havyeler kadar olmasa da benim her türlü işimi görüyor şu an. Şu an bunu kullanıyorum. Diğer havyeleri kullanmıyorum. Olay bu. Bunları sökmek istiyorsanız, basit veya kolay sökmek istiyorsanız şu devreyi yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu devrenin 5 amperliği, 10 amperliği satılıyor PWM devresi olarak 555. Onu da alıp deneyebilirsin. Ben hiç denemedim ama çalışacağına inanıyorum yani onu da. Deneyen arkadaşlarımız olursa, paylaşırsa yorumlarda sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Sormak istediğiniz bir şeyler olursa yorumlardan cevap vermeye çalışırım.
Anne.